Evet arkadaşlar, şimdi tahıl koridoru derken şimdi bizim veya dünyanın önemli bir bölümünün ana besin kaynağı ekmek. E işte ekmeğin ham maddesi buğday. Şimdi işte bu uzun pandemi döneminden sonra yaşanan bir de savaş e, krizi, e, biliyorsunuz bu ekmek fiyatlarında veya buğday fiyatlarında önemli artışlara sebep oldu. Şimdi bir liraya aldığımız e, bir ekmek üç liraya çıktı. Ardından işte dört lira oldu. Şimdi orada belirli bir gramaj var. Yani iki yüz on gram gibi bir rakam telaffuz ediliyor. Fakat geçiyorsunuz fırından veya marketten bir tane ekmek alıyorsunuz. Bu iki yüz gram gelmez. Mümkün değil. Yani tahmini yüz yetmiş yüz seksen gram arasında. Şimdi bunu denetleyecek bir kurum yok mu? Değil mi? Yani şimdi Adana'da belediyeler var, zabıtalar var veya efendim işte bunu denetleyecek başka kurumlar, kuruluşlar, müdürlükler var. Efendim denetleniyor mu? Orası şüpheli. Şimdi denetlense haberimiz olur. Veya işte basına veya medyaya bir bülten yayınlarlar. Oradan haberimiz olur. Ama e, bu başıboş bırakıldığında zaten fırsatçılar var. Yani şu an ekmek yüz seksen gram civarında, haberiniz olsun arkadaşlar. İsteyen tartabilir. Yani marketten aldığınız ekmeği oraya teraziye koyun efendim, ne kadar geldiğini sizler de göreceksiniz. Yani yazıktır, günahtır. Milletin ekmeğiyle oynamayalım arkadaşlar.